Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle ve ekiple birlikte ilginç bir oyunla karşınızdayım. Bugün ekiple birlikte gondola bineceğiz. Fakat bu normal gondolara benzemiyor. İsterseniz hızlıca oyunumuza başlayalım. Böylece mantığı çok daha rahat bir şekilde anlayacağız. Ama video başında da söylemiştim. Eğer daha fazla bu tarz ekiple video istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapıp ve abone olmayı unutmasınız. Siz sitemizi anlarım. O zaman hızlıca bir gondola oluşturarak başlayalım. Burada gibi farklı farklı spamlarımız var. Abi ben fazla para verdim, beni hızlı yolla demiş. Gel kardeşim, en öndekiyle sana gidelim o zaman, gel atla. Ama bunda yer yok sanki, dur bakayım, bu, bu tek kişilik, pardon pardon, gel gel gel. Buraya gel abi. Oyunda farklı farklı gondollarımız var ve amacımız arkada bulunan koca map'i bitirmek olacak. Hemen şimdi şöyle R'ye basarak abi çalıştırıyoruz. Kardeşim arkaya geçeceğim de ne oluyor, ne yapıyorsunuz abi? Mert kardeşim ee, çok yanlış yerde duruyorsun, haberin olsun. Bas bas diyorlar arkadan, tamamdır. Mantık çok basit. Burada üç tane tuşumuz var. Motor aç kapa tuşu ve hızlandırıp yavaşlatma tuşu da. Ne oluyor be şu an? Abi arkadan girdiler bize. Neyse hadi bakayım, başladık abi. <laughs> Direkt aşağı düştük. Dur dur, sıkıntı yok, çözeceğiz. Şimdi az önce şöyle bir sıkıntı oldu. Yol maalesef ters olduğu için abi düştük. O yüzden şimdi yolu düzeltmemiz gerekiyor. Yani tamamdır. Yolu düzelttik abi. Hadi bakalım. Şimdi ben tek başıma bir gitmek istiyorum. Azıcık size oyunu öğretmek istiyorum. Aslında amacımız buradaki parkuru bitirmek. Ona göre de kendimizi hızlandırıp yavaşlatarak farklı şehirde şey yapmamız gerek diyecektim. Ana bu ne abi, yol kapalı. Allah! <laughs> Ya son, son hız geldiler ya. Bakın bugün ekiple birlikte bu oyunu bitirebilecek miyiz? Ben şöyle bir tek başıma bir gitmek istiyorum. Ondan sonra oyunda farklı farklı bir sürü araç var. Onları deneyeceğiz hep birlikte zaten. Şu arkadan kimse gelmiyorken ben gideyim abi. Tamamdır. Aha bizimkiler gidiyor bak ha. Kim gidiyor be oradan? Güzel. Tamam. Bas abi, bas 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 bas. Eğer arkadan birisi bize çarparsa da arkamızda maalesef bataryamız olduğu için patlıyoruz. O yüzden dikkatli olmamız lazım arkadan gelen tehditlere karşı. Mesela bizim öndekiler şu an ne oldu abi? Patladı galiba. Aha düştüler vallahi gözümün önünde. Ne oldu be onlara? Neyse bas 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 bas. Dedim oyunda çok farklı bir sürü gondol çeşidi var. Bugün hepsini denemeye çalışacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Şu an güzel gidiyoruz abi. Oo çok güzel gidiyor harbiden. Şuna bak. İçeriden izleyelim mi abi? yüz beşle gidiyormuşuz şu an. yüz on beş yaptım hatta hızı. Bas abi bas bas. Hadi bakayım jettir baba. Hadi Allah. Çabuk geç, tamam güzel, sıkıntı yok, geçtik. Bu ne şimdi? Bu neymiş? Dur dur dur, şurada bir durmak istiyorum abi. Burada ne var? Dur artık dur. Heh. Şöyle bir geri gidelim bakalım abi. Burada ne varmış bir kontrol etmek istiyorum. Şuraya hemen park ettik mi? Ettik. Tamam. Şimdi ne var abi burada? Settings var. Ne settings ya bu? Bu ne abi? Allah biri... Ya benim arabama çarptı adam ya. He tamam. Buradaki çekicinin dönme hızını arttırıyormuşuz abi. Bak izliyor musunuz? Gör bir yavaşladı. E bir daha tıklayamıyor muyum? He hızlandırdım abi, güzel. Oo şu an bayağı bir hızlandı. Güzel, tamam tamam tamam. Böyle kalsın abi. Hadi bakayım ben yoluma devam ediyorum. Bas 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 bas. Şu an bizden kimse burada kalmadı. Ben <laughs> öldüğüm zaman bizimkilerle şimdi bir daha tekrardan gireriz. Baksana geliyorlar abi. Allah üç kişi geliyorlar hem de. Abi gelmeden onları basmam lazım benim. Bas çabuk. Vallahi öleceğiz yoksa. Şu an kaçta gidiyoruz abi? Bayağı hızlıyız. Güzel ama. Vallahi güzel yapmışlar mekaniği. Diyeceğim abi keşke bunu hızlandırmasaydım bu kadar. Allah ya abi kendi yaptığım şeye çarptım ya arkadaş. Dur bakayım bizimkilerden birileri varsa abi birlikte gidelim bari. Yavaş yavaş füze gibi gidiyorsun diyor. <laughs> Tamam şimdi abi dört kişilik bir araç alacağız hazırsanız. Hemen şimdi şöyle şuradan yolumuzu çevirmemiz lazım ilk önce. Tamamdır artık yol buradan akacak. Ve tamamdır abi gene atlayayım bakayım. Herkesten başa gelsin abi, gidiyoruz. Ve tamamdır arkadan vermeyen varsa parasını versin abi, gidiyoruz. Kalkacak. beş dakika kalkıyoruz. Aksara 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 aksara. Numan ne? Efendim kardeşim. Kötü haberim var. Ne oldu? Benim tren yok. Ya of! Öğrenci ne kadar? Öğrenci yüz yirmi beş T L. İki öğrenci siz iki yüz elli verin yeter.
<laughs> Tamamdır abi, başlıyoruz hadi bakalım. Herkes hazırsa. <laughs> Nereye gidiyor ya? Tamam tamam sen para verme tamam. Kardeşim Allah Allah. Aa, önüme biri geldi tamam. O, şöyle yapacağız abi. Faruk önden gidecek ve yolumuzu açmaya çalışacak diyecektim. Faruk ne yaptın? İpini kopardı abi. Farklı bir tren olduğu için ipi koptu trenin. Neyse ben yavaş yavaş ittireyim bunu. O ne bir roketli tren falan var abi. Bu ne? Bunların hepsi deneme çalışacağım ama hadi bakalım. Abi şu an çok garip şeyler oluyor. Allah. Buga girmeyelim lütfen. Ya Keko Faruk ya. Önümüze tren doğurdu. Neyse iyi oldu, önümüz açıldı en azından. Abi hızlı gelin, gelen gelsin kardeşim. on saniyeye kalkıyoruz. Valla benden günah gitti. Paramı geri ver. Vereceğim vereceğim. İleride, ileride şey var. E, bozduracağım paranı. <laughs> Heh tamamdır ya, gidiyoruz sonunda, hadi bakalım abi. <laughs> Selo hiç e, iyi gitmiyor gibi ama sıkıntı yok. Şu an iki tane yolcumla birlikte gidiyorum bakalım. Dur bakayım abi. Öndeki araca yetiştirmeye çalışacağım. Dört vagon gidiyoruz. Bakalım öndeki araca yetişebilecek miyiz? Bas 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 bas. Bir tık hızlı gidiyoruz abi. Umarım yolcular iyidir şu an. Kusum, kusan falan <laughs> yoktur inşallah. Bas abi bas. Yetişeceğiz. Öndeki Faruk'a yetişmemiz lazım kardeşim. Koş. Farklı bir roketli şey var abi. Roketli tren var. Allah! Az daha çarpıyorduk bu arada. Az daha vallahi çarpıyorduk. Aa! Dur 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 dur. Abi dur. Dur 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 dur. Ah! Düştü düştü düştü. Tamam tamam sıkıntı yok. Devam abi, devam devam devam. Bas. Bas, çekmiyor. Vallahi çekmiyor şu an, dur. Ne yapacağız? Abi ne oluyor? Bas. Abi araba çekmiyor. Bas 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 bas. Heh, hadi ya. Abi birisi geliyor. Yalvarırım bas. Yalvarırım bas bas. Ne olur bas, geliyor. Bas. Geliyor. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Allah yavaş yavaş yavaş. Sakin sakin. Öleceğim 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 öleceğim. Ne olur sakin. Yavaş. Tamam yavaşla birazcık. Oldu. Az önce yüz elli ile falan gidiyorduk abi. Tamam çok iyi. Ölmedik kardeşim, sıkıntı yok tamam. Aa! Ya ama şom ağzım olmaz bu kadar ya. İki saniye yaşayamadık ya. <laughs> Neyse abi ben farklı bir tren alacağım. Mesela ne varmış abi? Aha silahlı varmış abi. Aha bu ne be? C'ye basınca ateş mi diyor bu? Bu ne ya? Aa, X'e basacağım pardon. Dur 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 dur. Allah dur dur. Anladım mantığı tamam. Z'ye basıp döndürebiliyoruz abi. Şöyle döndürdüğüm zaman hazır mısınız? Ateş ediyorum. Zınk. Aha vallahi attım ama tutturamadım. Neyse devam et. Aa! İçime adam şey çıkar. <laughs> Ya benim suçum neydi? Dur bakayım, patlatabilir miyim mesela bunu? Burası kaldı abi. Mert X'e bas Mert. Bakalım olacak mı? Patlatabilecek mi Mert bizi? Patlatamadı abi. Tutturamadı bile ya. Neyse. Ben şuna bineceğim abi. Şuradaki güzeldi sanki. Dur hangisiydi? Şu muydu? Ya ben binecektim ona. Çaldı. Heh tamam verdi geri. Hadi bakalım abi. Hazırsanız gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Bu garip birazcık bir tren çünkü böyle dönüyorsunuz abi komple. <laughs> Hadi bakalım. Allah bu ne? Bu çok dengesizmiş. Bir de çok hızlı abi, bu ne? Aşırı hızlı hızlanıyor. Arkadan biri geliyor. Arkadan biri geliyor. Bas. Çabuk bas. Çabuk bas. Çabuk bas. Yalvarırım bas. Geliyor. Çok fena geliyor hem de. Roket takmış geliyor abi. Bakalım bu videoda nereye kadar ilerleyebileceğiz abi. Hadi bakalım, tamam güzel. Acaba şuna kadar bizden en çok ileri giden kim abi? Aha geliyor. Bas çabuk. Çabuk bas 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 bas. Abi! Ya yetişip bana vurdu ya. <laughs> Yeni ekip arkadaşlar alınıyor. Ee, yorumlara yazabilirsiniz eğer istiyorsanız. <laughs> Baksana hepsi roketli almak için kapışıyor resmen ya. Abi ben trenimi alacağım. Sakin sakin trenimle ilerleyeceğim kardeşim. Hadi kardeşim ben gidiyorum. Allah'a emanet. Binmek isteyen binsin kardeşim. Binmek isteyen binsin kardeşim. Binmek isteyen binsin kardeşim. Hadi Mert kardeşim hadi. Allah Allah. Heh ya. Sonunda. Hadi bakalım gidiyoruz. <laughs> Aa, dur. Eren'i yoldan alalım. Gel Eren gel. <laughs> <laughs> Atla bakayım aşağı, tutturabilecek misin? <laughs> Çabuk çabuk geliyor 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 geliyor. Yapma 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 yapma. Bas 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 bas. Yalvarırım bas bas yalvarırım. Geliyor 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 geliyor. Kaç gidiyoruz? iki yüz üç yüzde gidiyoruz abi. Allah! Burada beş yüz. <laughs> Abi ne be? Bu ne? Topla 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 topla. Bunlar ne abi? Ne işe yarıyor bunlar? Bu ne ya böyle? <laughs> Paralar geldi. Video başlamadan önce de gelmişti. Ne işe yaradıklarını bilmem ki bunlar. Neyse topladık abi, güzel. Ben şunu alacağım. Burada farklı bir tane varmış. Bu neymiş abi? Bu ne ya böyle? Bu ne abi? Ana manuel abi. Aa çok iyi. Hadi bakalım. R'ye bastım. Kardeşim hadi ya, manuel araba süreceğim ben burada. Ne oluyor be? Çok garip bir ses. Al. Evet, neyin sesi olduğunu anladım. Patlamanın sesiymiş. <laughs> Neyse dur hemen şunu ben çıkartayım da abi. Bas. Çabuk. Bas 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 bas. Ya abi yine geldiler bizimkiler ya. Dur geriye taktım. İleri taktım şimdi. Bas. Yalvarırım bas. Yalvarırım bas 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 bas. Ya yeter artık yeter. Lütfen git. Manuel süreceğim ben. Abi bu ne? Dur. C, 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 dur Q. Üçüncü vites. Dördüncü vites. Beşinci vites. Vallahi bastım hepsini. <laughs> Beni patlatmayın. Dur şu roketliyi süreyim ya. Bizler hep onu sürüyordu. Ben de bir onu sürmek istiyorum abi. Bakın harbiden de o kadar güzel miymiş. Çünkü harbiden sadece onu sürdüler bizimkiler. Hop şöyle bindiğimiz zaman şimdi bunun özelliği ne kardeşim? Siz niye bunu bu kadar çok seviyorsunuz? Şimdi R'ye bastım tamam. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Normal gidiyoruz. X'e bastığım zaman sanırsam roket açacak değil mi? Aa tamam roket açtı. Bakalım ne kadar basıyor ki? yüz yirmi ile gidiyoruz. Allah bir tık fazla mı hızlı gidiyoruz sanki? Abi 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 hiç iyi gitmiyor ama bu. Allah. Bas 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 bas. <laughs> Abi bu ne? Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam abi. Bu ne abi? Çıktı normal. Abi ben amacım ne biliyor musun şu an? Olabildiğince uzağa gitmek abi. Benle gelmek isteyen varsa gelsin kardeşim. Trenimde herkese yer var. Gel abi gel. Gidelim. Hep bekleyelim abi. Sakin sakin gidelim. Şu öndekine yol indir R'ye basıp full. Kalkıyoruz kalkıyoruz. Biletler indirimli abi. bir T L. Sadece bir T L biletler. Hadi bakayım. İstanbul'a gider mi? Gider yani inşallah. Hadi bakayım. <laughs> Atla sen. <laughs> Ve... <laughs> Ya ne oldu ya? <laughs> Ben nasıl patladım? <laughs> Oo, hepsi birbirine girdi abi. Çok iyi. Biz bunu nasıl düzeltecek şimdi? <laughs> Ya abi ya biz vallahi yeni ekip arkadaşlar aranıyor. Yeter artık ya. Bakalım bomba atacağım abi. Tutturabilecek miyim? Tutturamadım. Hiçbir şey yaramadı daha doğrusu. Ha sonunda ya. Lütfen yalvarırım insan olun ya. Azıcık insan olun ya. Başka bir şey istemiyorum bak. Heh tamamdır ya. Gidiyoruz sonunda abi. Allah ne oluyor be bu? Ne bu kadar hızlı? dört yüz niye hızı abi bunun? Hızı dört yüz olmuş. Dur sakin ol sakin. Heh, yüz altmış beş tamam şu an iyi abi tamam. Bak bence yüz elli yüz kırk civarı böyle ideal hız diyebiliriz abi. O yüzden yüz kırkla gideceğim ben. Şu an şu balyoz bir tık korkutuyor. Yalan yok. Umarım bir sıkıntı olmayacak. Hadi bakalım. Umarım geçebiliriz abi. Bir de bu uzun olduğu için daha büyük bir sıkıntı var. He Mert basmış bu arada hızı. Bas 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 bas. Tamam güzel. Geçtik abi ilkini. Sıkıntı yok. Güzel. Hiç sıkıntı yok. Bakalım uzağa gitmeye çalışacağım abi. Bu sefer de... Ne alaka be? Niye öldüm ben? Allah Allah. Yok abi böyle olmuyor. Ben tek başıma gideceğim ya. Yeter artık. Faruk'u izliyor musunuz? Görüşürüz Faruk. <laughs> Hadi bakayım. Go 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 go. Faruk abiden bas abi. <laughs> Sakin sakin gideceğim. Yalvarırım bana bir şey yapmayın ya. Lütfen şu oyunu bitirmek istiyorum ya. Selo yalvarırım yavaş gel. Selo yavaş gel. Ne jettir babam yapacağım bana ya. Bak nasıl geliyor. <laughs> Selo hızını yüz on beş yap. Selo hızını yap. Lütfen. Teşekkür ederim. Bas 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 bas. Kimse gelmeden bas. Aa bu ne? <laughs> Abi ters tersten geldi adam. Kendini patlattı bir de. <laughs> Of, vallahi var ya. <laughs> Of ya. Tamam sakince gidiyoruz. Sıkıntı yok abi. Arkamızdan Selo diye bir tehdit geliyor ama yetişmesi zor. O yüzden şu an sıkıntımız yok gibi. Hadi bakalım. Şu an sıkıntımız yok abi ama bir tık fazla mı hızlı Selo sanki? Hadi bakalım. Pek bilmiyorum şu an ne olacak ama yavaş yavaş sakince gidiyoruz kardeşim. Sorun etmeyelim. Hiç sorun yok. Sıkıntı yok kardeşim. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Ben niye böyle konuşmaya başladım? Abi nasıl geliyor şuna bak. Basa basa geliyor ya. Ya full basıyor sadece ya. Şuna hızlıca geç abi. Tamam. Umarım burada patlarsın Selo. Umarım burada patlarsın Selo. Selo umarım burada patlarsın Selo. Yavaş gel yalvar. Ah düştü tamam. Selo orada boga girdi abi. Sıkıntı yok. Selo gitti artık. Selo diye bir tehdidimiz yok. Mis gibi kardeşim. Mis gibi. Selo orada kaldı. Bas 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 bas. Allah tamam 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 geçtik geçtik. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok. Tamam abi. Şu an çok iyi. Bu ne? Bu ne be? Bu ne? Abi Allah bas! Bunlar e, kırılıyormuş dokunduğumuz zaman. Tamam abi tamam tamam tamam. Eğer yavaş gitseydik büyük ihtimalle ölecektik. O yüzden hızlı gitmemiz gerekiyormuş yoksa nanay. <laughs> Abi bir tane daha yazı gelecek. Dur bakayım okumaya çalışacağım abi. Ne diyor? Slow down diyor. Slow down tamam. seksenden daha küçük ol diyor. Tamam. seksen hızdan daha yavaş git diyor. Okey abi sıkıntı yok. Okey mis gibi geçtik. Tamam. Yeşil olduğu zaman yavaş gideceğiz. Kırmızı olduğu zaman da daha hızlı gitmemiz gerekiyormuş. Abi bir tane daha yazı geliyor. Bu ne? elli ol. Tamam elliden de daha yavaş gitti. Bu ne abi? İyice yavaşlattı bizi ya. Aha yeni bir yer geliyor abi. Buraya bir checkpoint gibi bir şey alacağız galiba. Hadi bakalım abi. Tamam yavaş yavaş geçiyoruz burayı. Sıkıntı yok. Şurada bir duralım abi bakalım. Tamam ne varmış şimdi burada? Bu ne ya abi? Aa patlayıcı ray abi. Eğer bu turuncuysa açık demek oluyor patlayıcı ray. Kapatsak bunu ne olacak? Dur bakayım. Aa kapadım. Bence kapatayım bunu mantıken. Aa burada shop var burada. Aa bomba falan alabiliyoruz abi. Kalkan da alabiliyoruz. Roket lan. Abi bu ne? Bende bir sürü para var. Hepsini alabilirim ki. Bir şey diyeyim mi? Hepsini aldım. Al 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 al. Hepsini aldım abi. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Bu ne? Aa bak abi bomba falan var. Çok iyi. Bildiğin zamanlı bomba var abi. Abi çok iyi. Ben bunları bizimkilere nasıl kullanabilirim ki? Başa dönsek mi sırf bizimkilere bunları kullandırmak için ya? Ne diyorsunuz? Şöyle şuradan bir füze atsam abi bizimkilere gider mi acaba? <laughs> Bakalım gidecek mi? Birazcık uzağa gidiyor. <laughs> Lightning falan var abi, çok iyi şeyler var. Ben abi ben bizimkilerin yanına gidiyorum ya. Bizimkileri trolleyeceğim abi. Boş ver, oyunu bitirmesek de olur. Hadi bakayım. Ben bir kendime kalkan basayım. Ve Allah! Vallahi oldu. Vallahi oldu abi. Dur. Bozuka. Bir şey at. Allah bir şeyler attım. Bir şeyler attım. Bu ne abi, ne oluyor? Kolum gitti diye. <laughs> Allah bir daha bomba attı. Bir daha bomba attı, dur. Bunu da at abi. Allah ya bu kendimi patlatıyormuş ya. Allah'ım ne olur silmesin eşyalarım. Allah'ım ne olur silmesin eşyalarım. Aha silmedi vallahi. Vallahi silmedi. At abi at. Bozuka. Zınk. Patlat. Oh be rahatladım. Vallahi rahatladım. Oh be biz kadar kötülük. <laughs> Al ne oldu be? <laughs> Ne oluyor abi? Çok iyi be tamam. Vallahi bu anı beklemişim. Ez diyor. Niye ez diyorsun? Sen hiçbir yere gidemeyeceksin ki. Hiçbir yere götürmeyeceğim seni. Bindiğiniz gibi yıldırım çakacak kafanıza. İzle abi. Bekliyorum sadece ben burada. Adam olan gider. Hadi bakayım. Hadi bakayım kardeşim. Zınk. Hadi bakayım. Yallah. <laughs> Acaba önceki yere teleport olabiliyor muyum? Dur bakayım. Aa dur burada başka bir şey var. Bu ne be? Nereye geldim abi? Çok burada teşekkür ediyor bazı insanlara. Burada upgrade'ler falan varmış mesela. Burada ne var abi? Böyle bir tane araç varmış sanırsam oyunda. Ters bir araba varmış. Bir de orijinal versiyon. Burada garip bir tane müze gibi bir şey yapmışlar abi. Telefon çalıyor, ne oluyor be? Benim telefon çalıyor bir dakika. <laughs> Ne telefon çalıyor abi? Dur bir patlatayım da bir rahatlayayım. Kaçıyor! Kaçıyor! Ya kaçtı! Bas abi bas! Onu yakalayacağım. Bas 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 bas. Bas! Onu yakalayacağım abi gel. Hep siz mi yapacaktınız? Gel abi gel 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 gel. Bas abi bas. Kaçabiliyorsan kaç. Kaç. Ya! Ya of ya. Ben böyle olmasını istemiyordum ki. Ne oluyor abi? Kafamıza yağmur yağıyor bildiğin. Ne oluyor? Ben bir şey yapmadım. Bas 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 bas. Tamam kaçtık güzel. Şimdi Faruk nerede abi? Aa, Faruk düşmüş zaten tamam. Çok da uğraşmaya gerek yokmuş abi Faruk'un düşmesi. Zaten kendi düşüyor. Ben sakin sakin gideceğim abi. Bakalım nereye kadar gidebilirsek. yüz hızla gidiyoruz bakalım. Herhalde yüz hızla da bir şey olmaz yani. Bilmem ama. Eğer arkamızdan beş yüze gelen bir maganda yoksa. <laughs> Bas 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 bas. Tamam şurayı hızlıca geçtik mi? Sıkıntı yok güzel. Tamamdır, hızlı geçmemiz gereken yere geldik abi. Kırmızı yer biliyorsunuz. Ve burada çok rahat bir şekilde geçtik güzel. Şimdi hızlıca yavaş olmamız gereken yerdeyiz. Hemen şöyle hızımızı düşürdük. Tamam güzel. Ve tamamdır az önceki yere tekrardan geldik. Buradan sonra artık devam hadi bakalım nereye gidebilirsek artık. Ben şöyle içten süreyim bence ya. Böyle daha iyi abi harbiden. Tamam güzel. Heh. Şöyle sakin sakin gidelim ya. Bu ne abi? Tamam seksenden daha hızlı olmamız gerekiyormuş. Okey abi. Bas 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 bas. Bas bas bas. Ne oluyor ki burada? Bir şey olmadı vallahi. Allah Allah. He tamam burada hızlı olmamız lazım. Okey buraya geçtik. Allah tamam düşmedik. Sıkıntı yok. Bir şey daha geliyor. Bu ne abi? yüz yirmi beş mi? yüz yirmi beşten daha hızlı git diyor. Tamam. Bastım abi vallahi. Bastım gidiyorum. Allah ne oluyor? Bir şey dedi ama ne olduğunu okuyamadım abi. Vallahi ne yazdı hiçbir şey bilmem. Düştüler bir şey oldu. Sanırsam yine hızlı gitmemiz gerekiyormuş. Okey şu an sıkıntı yok. Hala devam ediyoruz abi güzel. Bak alt tarafta kırmızı var abi. O yüzden hızlı gitmemiz lazım. Şöyle abi basabildiğim kadar basacağım. Zaten burada tutuyordu bizi. Sıkıntı olmadı o yüzden. Tamam güzel hop güzel. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? O ne be? Çok korktum harbiden. Güzel yapmış fake ya. Alttan gittik bir anda abi. İlginçti. Tamam burada herhangi bir farklılık yok. O yüzden devam edeceğim. Bu ne ya? Mikrodalga fırın var. <laughs> Ana ateş ediyormuş bize. Ayıp be kardeşim. Tamam işte bayağı bir böyle dönemeç varmış burada. Okey sıkıntı yok abi. Devam. Ana! Bozuldu. Ya niye bozuldu? Normal gidiyorduk abi. Hiçbir şey yapmadım ki. Nasıl bozuldu ya? Yok abi maalesef mikrodalgada bizi patlattı ve istediğimiz yere gidemedik. Neyse sağlık olsun diyelim. O zaman siz yavaştan videoyu bitirelim. Oyun kadar garip ve eğlenceli bir oyunmuş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videoların devamı istiyorsanız beğenerek, yorum yaparak ve abone olmayı gösterirsiniz. Başımı anda noktasında bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bütün ekibi serverdan banladım. Artık rahatım abi.